Herhalde o şahan gitti bu elbise. <laughs>
<laughs>
Sevgili izleyenlerim. Evet.
Şimdi bu da bizim şedimiz e, Bahattin abi.
Ee, evet.
Şimdi bak şedde de yazmışlar. Az önce bizim anlattığımız hak ile sabır ile dileyip bize e, gelen işte bu yazı böyle şey yapılmış.
Bizdendir.
Bizdendir, evet.
Hak ile sabır, sabır dileyip bize gelen bizdendir.
Bizdendir. O e, ahi e, geleneğinde işte bizim esas sultanımız e, bu işi Türk şeyde e, Selçuklu İmparatorluğu'nda oluşturan e, efendim e, Ahi Evran.
Evet. Evet. Evet.
Ama söz Hünkar Hacı Bektaş'ındır. Hünkar Hacı Bektaş.
Diğer e, diğer şey.
Burada da akıl, ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir.
Evet.
Şiar bu.
Evet, şimdi şurayı ben bir çekeyim.
Şiar bu.
iki bin yirmi yılı ahisi e, Mahmut Recai Purutoğlu Bayburt. E, kim verdi? E, efendim tic-, e, Bakanlığın, Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'nın e, şeyiyle Bayburt İl Müdürlüğü, Ticaret İl Müdürlüğü ahilik şeyini,
Evet. Bunu da bunu da Kırşehir'de işte bize bağlanan e, bizde peştemal, Bayburt'ta şed.
evet. Heh.
İşte peşte sertifika.
Sertifika.
Eski sertifika bu.
Evet.
Tamam, eski sertifika bu.
Ya şimdi Recai Usta, çıkarma, yok çıkarma.
Gelenekteki sertifika bu. Evet. Çıkarayım mı Bahattin abi?
Bir otur. Bir otur, röportajı böyle yapalım bir de.
Peki.
He, bir de böyle yapalım. Ya şimdi e, e, güreşçinin o yağ, daha yağlı güreş yapacak güreşçinin o yağlı elbisesi onun e, nasıl şeyiyse şu an sen yılın e, şeyisin.
Olsun, olsun. Şimdi evet, evet. Türkiye'de işte Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın e, yapmış olduğu bu Türkiye genelinde hem e, bütün vilayetlerde seçiliyor bu hem de Türkiye genelinde.
Evet.
E, bizim de işte Esnaf ve Sanatkarlar Odamız e, Türkiye'de e, e, bizi seçtirdiler diyelim, bize lütfettiler. Ben bundan çok onur duydum. Ben ahiliye çok büyük değer veriyorum.
Evet.
Yani ahilik e, ahlaken, irfanen, e, yo, işte biz öyle diyoruz. Bize öyle anlatmıştılar. E, Bahattin abi. Bunun e, kuruluşu kardeşlik üzerine.
Evet.
E, yolu irfan olan, e, felsefesi de mükemmeliyettir. Hem mükemmel, en mükemmel hem sanatı hem insanı yetiştirmek.
Evet.
En mükemmel insanı yetiştirmek.
E, zaten burada şey yapmış. Yani e, akıl, ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir.
Evet. Biz e, şeyde de Ankara'da bizi Sayın Cumhurbaşkanımız e, İftar yemeğine davet etti. Bizim e, onurumuza şey, yemek verdi. Orada ağırlandık.
Evet.
Bundan da biz şeref duyduk. E, orada söylemek isterdim. Fakat orada öyle bir ortam oluşamadı.
Hı.
Şimdi buradan sizin aracılığınızla söyleyelim. Demin sordunuz.
Evet.
Yeniden, yeniden bizim Türkiye'de yeniden yani ticaret okullarımız vardı bizim.
Hı.
Ticaret okullarını yeniden, yeniden oluşturup daha donanımlı, daha böyle e, ileri boyutta yeniden e, hem ahlaki boyutuyla hem donanım boyutuyla oradan mezun ettiklerimize artık yani e, sabahleyin erken kalkan bu memlekette ben iş yeri açıp da e, halkı mağdur etmek, bu, bunları biz e, emin olun içimiz acıyarak söylüyoruz. Yani
Yani ustam sen şunu ben kısaca özetlemek istersem, e, yeni açılacak ticaret okullarımız ahilik ahlakı üzerine.
evet, ahilik ahlakı, ahilik donanımı, ahilik bilinci, bu çok önemli.
Evet.
Bu çok mühim.
Evet.
Her şeyimizi kaybettik ya.
E peki.
Muazzam bir biçimde, muazzam bir biçimde dönüştürülüyoruz ya.
Evet.
Bu, bu, bu gelişim değil. Bu gelişim değil beyefendi. Bu bambaşka bir şey ya. Bir toplum köklerinden koparılıyor, özünden koparılıyor. Bu çok farklı bir şey ya.
Hangi meslekte olursa olsun.
Her, her konuda, her konuda ya.
Evet.
Şimdi biz doktoru yetiştiriyoruz Bahattin abi. Biz doktoru yetiştiriyoruz.
Hı.
Biz mühendisi yetiştiriyoruz. Biz işte e, bugün herkesin e, cebinde e, araba sürmek için sertifika var, ehliyet var.
Ehliyet var.
Fakat ahlak yok bizde ya. Biz bunu kaybettik efendim. Biz bunu kaybettik. Bu içimiz acıyarak söylüyoruz bunu.
Ve en önemlisi
Bize düşmez belki ama, bize düşmez ama bize böyle bir misyon yüklediler Türkiye'de.
düşer. Düşer, düşer ustam. Düşer ustam. Nasıl düşmez? Sen şimdi sekiz yüz yetmiş yıllık bir geleneğin son temsilcisi.
Evet. Evet.
Nasıl düşmesin size?
Evet. Çok teşekkür ederim.
Yani şimdi Bayburt'ta bu işi e, götüren kim kaldı?
Şu anda yok. Eski köylerimizde her annemiz, her annemiz ustaydı.
E demek ki düşüyormuş.
Biz o anneleri önce kaybettik.
Evet.
Tamam. Mesela sabahleyin daha az şey söz konusu oldu. Bizim e, babanı bir düşün ya. Bir tane insan çalışıyordu bu ülkede. on beş nüfusu bakıyor. Şimdi topyekün bir ailede ne kadar fert varsa hepsi çalışıyor. Bir anne babasını bakamıyor. Bu kadar dönüştürüldük. Lütfen Allah rızası için bu değerlerimize sahip çıkalım.
Sahip çık.
Bu kadar.
Evet.
Evet, bu kadar eleştiri yeter abi.